Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nın sevgili arkadaşlar. Bugün Mozaik LGS 1. dönem kampında köklü sayılar konusundayız. Şimdi öncelikle video ders kitabından arkadaşlar köklü sayılarla ilgili önemsediğim yerleri önceki videolarda olduğu gibi anlatacağım. Sizlere kritik yerleri vermeye çalışacağım. Ardından arkadaşlar ikinci videoda da Mozaik'in kamp kitabından sizlere sorular çözeceğim. Köklü sayılar yine önemli bir konu. Yine arkadaşlar burada çıkan soru tipleri çok belli. Köklü sayılarda hakikaten bazı pratik metotları görmeniz, fark etmeniz, bunları anlamanız üzerine bir kurgu olacak. O yüzden arkadaşlar dikkatinizi vermenizi önemsiyorum. Şimdi gelelim önce video ders kitabından köklü sayılarla ilgili kritik gördüğüm yerleri sizlere çözmeye başlayalım. Hep birlikte kitaplarımızı açıyoruz ve dersimize başlıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle 1'den 20'ye kadar her sayının karesini bilmeniz gerekiyor. Ama size önemli bir şey söyleyeceğim. Bu bizim açımızdan kritik. Çünkü mesela yarın bir gün 26'nın da karesi bir şekilde karşınıza çıkabilir veya başka başka şeyler de çıkabilir. Veya 21'in karesi de çıkabilir. Şimdi arkadaşlar şunu tespit etmiş olmanız gerekiyor. Mesela 9'un karesi 81, 10'un karesi 100. Şimdi arkadaşlar 9'un karesi 9 çarpı 9 demek. Şöyle noktayla koyayım. 9 çarpı 9 demek. Şimdi 10'un karesi 10 çarpı 10 demek. Şimdi bakın arkadaşlar burası 81, burası 100 ya. Şimdi ben buraya 9 çarpı 10 dersem, yani 9 tane 9 yerine 10 tane 9 dedim. Burası kaç oldu? 90 oldu. Bakın burası kaç arttı? Bir 9 arttı gördüğünüz üzere. Ardından ben buraya 10 çarpı 10 dedim ya. Yani 9 tane 10 vardı, 10 tane 10 oldu. Yani burası bir tane de 10 arttı. Yani şunu demek istiyorum. Siz 9'un karesinden 10'un karesine geçerken bir 9 bir 10 bir 10 ekliyorsunuz. Bir 9 bir 10 ekliyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Mesela örnek veriyorum. 12'nin karesi 144 ya. Sen 13'ün karesine geçecekken bir 12 ekliyorsun 156. Şöyle bir 12 ekliyorsun. Bir de 13 ekliyorsun. Yani 169. 169 oluyor yani burada. Anladın mı mevzuyu? Yani şunu demek istiyorum. Sana birisi yarın bir gün 21'in karesini sorarsa sen dersin ki ben 20'nin karesini biliyorum zaten 400. Yani bir tane 20, bir tane de 21 ekleyerek zaten ben buraya gelirim. Yani 441'miş. Çok hızlı bir şekilde buldum. Veya birisi sana 26'nın karesini sorduğu zaman sen 25'in karesini biliyorsun. 625. O zaman ne yapacaksın? Bir tane 25, bir tane de 26 ekleyeceksin. Yani 676 oldu. Şak diye bulursun. Yani herhangi bir şeyin karesinden hemen bir sonraki sayının karesine gelmek için bir ondan bir de üstteki sayıdan tak tak ekleyerek gitmen gerekiyor. Bu oldukça önemli. Bence ciddi anlamda da pratiklik getiren bir durum. Yani sen 1'den 20'ye kadar her sayının karesini bilmen gerekiyor. Mesela örnek veriyorum, sana dedi ki 31'in karesi dedi. E sen 30 çarpı 30'un karesi 900. Abi 31'in karesi de bir 30, bir tane 31 ekle. Yani 961'dir. Hemen buradan olaya çıkabilirsin. Hemen buradan kaçabilirsin. En azından bu aklınızda bulunması gereken bir şey olsun. Hani büyük sayıların karelerini alırken oldukça büyük bir rahatlık sağlayabilir buradaki kısımda. Bazı referans noktalarını bilmek. Şimdi gelelim Şimdi size ilk kısımdaki yani burada kitabın ilk kısmındaki şeyleri anlatmayacağım. Yani işte 144 12'nin karesidir falan gibi kısımlar var yan tarafta. Orayı geçiyorum. Şimdi bu sayı doğrusundaki yerlerine bakalım arkadaşlar. Hangisinin sayı doğrusundaki yerleri yanlış yerleştirmiş. Şimdi biraz aslında konu tekrarı gibi olacak. Köklü sayılarda daha çok sorular üzerinden hani anlatma taraftarıyım kamp kitabında. Ama burada da böyle bir tekrar yapmış olalım. Şimdi bakın arkadaşlar burada diyor ki kök 3 diyor. Arkadaşlar kök 3 kök 4 ile bu kök 4 demek. Bu kök 9 demek. Yani kök 3 kök 4 ile kök 9 arasında değil. Bu gitti. Yanlış. Kök 1 ile kök 4 arasında. Bu kök 9, bu kök 16. Bakın bu kök 7 kök 9 ile kök 16 arasında değil. Bu da gitti. Bakın buradaki kök 25. 5'imiz kök 25 demek. Bu doğru yerde. 16 ile 25 arasında. Burası kök 36. Bu doğru yerde 33. 25 ile 36 arasında. Kök 49. Bakın bu da doğru yerde. 45. Kök 64. Şurası. Kök 64. Bakın bu da doğru yerde. Burası ne? Kök 81. Bakın arkadaşlar bu doğru yerde değil. Neden? Çünkü bu 9 ile 8 ile 9 arasında değil. Tam tersi 9 ile 10 arasında. Yani kök 64 ile kök 81 arasında değil. Kök 81 ile kök 100 arasında olmalıydı. Bakın burada kök 95 var. Bu da doğru yerde. Burada yuvarlak için aldıklarım doğru yerde. Diğerleri yanlış yerde. Bunu hani en azından şak diye görebiliyoruz buradaki sorularda. Şimdi evet farklı farklı sorular çözmeye devam ediyorum. Bir alışveriş merkezinde otoparkın girişindeki yükseklik 2,10 metredir. Buna göre aşağıdaki yüksekliklerden hangisi metre cinsinden hangi araç otoparka giremez diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar mesela size şunu dediği zaman 4 ne demek? Kök 16 demek. Veya 5 ne demek? Kök 25 demek. Aslında bunu yaparken ne yapıyorsun? Sen burada kökün içerisine 2 tane 4 atmış oluyorsun. Yani kökün içine 2 tane 5 atmış oluyorsun. Peki biri sana gelip 2,1 ne demek deseydi? O zaman arkadaşlar kökün içine 2 tane 2,1 atıp bunları çarpman gerekiyordu. Yani normalde ne yapıyorsan aynısını yapmaya devam ediyor virgüllü sayıda da. Mesela örnek veriyorum sana birisi 1,5'u köklü yaz derse kökün içinde 1,5 çarpı 1,5. Yani şöyle yapabilirsin bu arada. 1,5 çarpı 1,5 yani 15 çarpı 15 gibi düşün bunu. 225. Ama bak bir virgül var, bir virgül. Toplam 2 tane virgül kayacaksın. Kök içinde 2,25 ki bu daha önce sınav sorusu olarak da geldi. Gelelim buraya. Bakın 2,1 2,1. Yani aslında 21 çarpı 21. Hocam ben unuttum 21 çarpı 21. Bebeğim az önce anlattım ya ben sana. 20 ile 20'nin çarpımı kaç? 20 ile 20. Şöyle 20'nin karesi. 400. 21'in karesi ne olacak o zaman? Bir 20 bir 21 ekleyeceksin. Yani 441 olacak gördüğünüz gibi. Ama tabii burada virgülden sonra bir basamak, bir basamak, yani toplam iki basamak var. Yani bu kök içinde 4,41 etti. Şimdi bu. Şimdi tavan yüksekliği buysa hangi araç giremez diyor. Bundan daha büyük olan araç yani 4,5 olan, kök 4,5 olan araç bu otoparka girememiş oluyor. Yani burada virgüllü sayı gördüğünüz zaman da şok geçirmeyin. Bu şekilde kökün içerisine atabilirsiniz. Sonuçta mantık iki defa çarpmak üzerine kurulu. Bunu da iki defa çarptığın zaman zaten geleceğin yer burası oluyor. Şimdi hemen başka bir tane soruya geliyorum.
Diyor ki yürüyüş yapan 3 arkadaş yürüdükleri mesafe kilometre cinsinden verilmiştir. Buna göre en fazla yürüyüşü kim yapmıştır? Şimdi arkadaşlar böyle soruları karşılaştırmak için kök dışındakileri içeri atmak en mantıklı olanı. Bakın bunu içeri attığım zaman ne oldu? Bak kökün içinde 3 var. 2 tane 5 içeri geldi gördüğünüz üzere. Bu kök 75 oldu. Bakın burada 3 var. 3'ü içeri attım. Kökün içinde 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı bir de 8 var. Yani 9 kere 8 kök 72 oldu. Bir de diğeri de kök 73. En fazla yürüyen Çiğdem. Sonra arkadaşlar Vera. Sonra da Nazlı da kök 72 ile en az yürüyen kişi olmuş oluyor. Yani sen bunların büyüklüklerini karşılaştırmak istiyorsan her şeyi içeri doğru atman gerekiyor ki büyüklükleri karşılaştırabilirsin birbirleriyle diyebiliriz en azından bu kısım. Şimdi gelelim bir başka sorumuza. Bir başka sorumuz bu. Şimdi bunların hepsini gösteriyorum ki aslında temel bazı mantıklar vermeye çalışacağım. Yine dediğim gibi Mozaik'in kamp kitabında size bunu göstereceğim. Şimdi geliyoruz buraya. Şekildeki O noktasından bulunan futbol topunu A, B, C, D, E noktalarının uzaklıkları verilmiştir. Buna göre topa vuran kişi ok yönünde kök 2 kök 55 metre yol aldığına göre diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. 2 kök 55 metre yol almış ya. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Bunu anlayabilmek için içeri atmam gerekiyor. Yani kökün içinde 55 çarpı 2 çarpı 2. Yani 55 çarpı 4 oluyor bu da. O da kökün içinde 220. Peki kök 220 ne ile ne arasında? Bundan önce kökten çıkan sayı nedir arkadaşlar? Kök 196 çıkar. Bu ne? 14'ün karesi. Kök 225'te 15'in karesi. Yani bu 14 metre ile 15 metre arasında bir durumda. Şimdi topa vurduğu zaman 14 ile 15 arasındaysa BC arasında bir yere gelecek. Yani nerede durur? B ve C noktaları arasında bir yerde durmuş olur. Bunun büyüklüğünü anlamak için bu şekilde görmüş olacağız arkadaşlar bu kısımda. Şimdi çok temel çarpma bölme soruları var. Bunları burada geçip daha hani işlevsel olanlara doğru böyle geçişler yapmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak geliyoruz buraya. Şimdi bu sayısı bu sayısının kaç katıdır diyor. Mesela bu tarz bir soruda yani ne yapacağını çok anlayamıyorsan mesela 10 sayısı 2 sayısının kaç katıdır? Kaç katıdır? 5 katıdır. Nasıl buldun? Onu 2'ye bölerek buldun. O zaman bu baştaki sayıyı ikinci sayıya bölerek bulacaksın. Yani kök içerisinde 45 bölü 32 bölü kök içerisinde 270 bölü 48. Şimdi ben bunu şöyle yazabilirim arkadaşlar. Kök 45 bölü kök 32 çarpı kök 48 ayrı ayrı kök alabilirim bölü kök 270. Şimdi çaprazları götürelim arkadaşlar. Şimdi şunu kök 16'ya bölelim. Ne kaldı burada? Kök 3. Bunu kök 16'ya bölelim. Kök 2.
Şimdi buna geldik. Bunu kök 45'e bölelim. 1. Bunu da kök 45'e böleriz. Yani 270'i kök 45'e bölersek ne olur arkadaşlar? Kaç kere var içerisinde? 90'da 2. Yani burada ne oluyor? 6 mı? Aynen. Kök 6 kaldı burada. Devam ediyorum. Şimdi kök 6'yı kök 3'e bölersek burada kaç kalır? Kök 2 kalır. Şu an altlarda kök 2 ve kök 2 kaldı. Yukarılarda 1 kaldı. O zaman 1 ile 1'i çarptım 1. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım 2 oldu. Şimdi burada kritik bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar kökün içinde kalan ifadeler aynıysa çarpıldığı zaman tam sayı çıkıyor. Yani ne demek istiyorum mesela? 3 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarparsam bir tam sayı çıkabilir. Çünkü bu kökün içindekileri aynı. Yani kökün dışındakileri dışındakilerle, içindekileri içindekilerle çarptığın zaman bu dışarı çıkıyor. Yani o zaman mesela bir köklü ifade bulunan bir şeyi çarpıp bir tam sayı olarak çıkarmak istiyorsan o zaman kendiyle aynı köklü olanla çarpman gerekiyor ki o tam sayıyı olarak çıkarabilirsin. Burada büyük kerizlik şu olur, onu söyleyeyim. Kök 45 ile kök 270 sadeleştirirsin 6 buldun ya, direkt 6 yazmayacaksın. Hayır, o kök 6. Yani şunu göstereyim hemen. Bu önemli. Kök 270 bölü kök 45. Yani aslında bu şu demek, yani kökün içinde 270 bölü 45'tir. Yani sen bunda bunu sadeleştirin 6 ama kökün içinde 6. Hala kökün içinde 6 olmaya devam ediyor. Burası bizim açımızdan oldukça önemli arkadaşlar. Aman dikkat diyelim bu kısma. Gelelim buraya. Diyor ki işlemlerini yapınız. Yapalım arkadaşlar. Şimdi 48'i kökten çıkarmak istiyorum. Şimdi her zaman kafa şöyle çalışacak. İçinde bir tam kare çarpan var mı? Şimdi yavaş yavaş dediğim yani history oluşturmak diye. Şimdi history oluşturmayı kuvvetlendirmen gerekiyor. Ne gibi? 48. 48 ne? 16 çarpı 3 kökün içinde. Yani 4 kök 3 oldu gördüğünüz üzere. 16'yı gördüm ben burada. 75. 75 kökün içerisinde 25 çarpı 3. Bak 25 dışarı 5 diye çıkar. Çünkü 25'i gördüm. 5 kök 3. 108. 108 arkadaşlar 36 çarpı 3'tür. 36 dışarı 6 diye çıkar. Eksi 6 kök 3. Gördüğün üzere bir ifadeyi kökten dışarı çıkarırken onun içindeki tam kare çarpanı görüyorum ve ona göre ayırıyorum hızlı bir biçimde. Yani en hızlı, yoksa çarpanları ayırdın, böldün, çizgi çektin. Bunlar çok zorlaştırıyor. Ama yavaş yavaş zaten buna alışmış oluyorsun. Şimdi gelelim burada bakın. Köklü kısımları aynıysa yandakilerle işlem yapılır. 4 ile 5'i topluyoruz. 6'yı çıkarıyoruz. Yani burada 3 kök 3 kaldı ifadenin sonucu olarak. Şimdi geliyoruz buna. Hocam burada 8 var. Çocuğum 2 kök 8 nedir? 4 çarpı 2, yani 4 dışarı ne diye çıkar? 2 diye çıkar. Dışarıda bir tane daha 2 var. Yani bu ne oldu? 4 kök 2 oldu. Burası da 5 kök 32. O zaman bu 5 çarpı 16 çarpı 2 kökün içinde. 16 dışarı ne diye çıkar? 4 diye çıkar. 5 kere 4 20 kök 2 oldu burası da. Devam ediyorum. 3 kök 98. Bu 3 çarpı 49 çarpı 2 kökün içinde. 49 dışarı 7 diye çıkar. Dışarıda 3 var. 21 oldu.
21 kök 2 oldu. Bununla bunu topla, bunu çıkar diyor. Hepsinin sonu bak kök 2 ile bitiyor. Kök 2 ile bitiyor. Kök 2 ile bitiyor. 4 ile 20'yi topla 24. 21'i çıkar 3 kök 2 olarak gelmiş oluyor. Gördüğünüz üzere cevabı 3 kök 2 olarak buldum buradaki ifadede. Yani kökün içindeki ifadeyi yakalamaya çalış. Yani 98 varsa bu 49'un 2 katı. 49 hemen 7 diye dışarı çıkar yani burada. Tam kare ifadeyi içinde yakalarsan senin için büyük bir rahatlık elde etmiş oluyor buradaki ifade için. Şimdi gelelim buraya. Yukarıda AB 5 kök 3. A'dan B'ye 3 karınca doğrusal olarak hareket ediyor. Bir zaman sonra birinci karınca B noktasına uzaklığı kök 3 birim, ikinci karıncanın A noktasına uzaklığı 3 kök 3 birim, üçüncü karıncanın bu iki karıncanın arasındadır diyor. Yani birinci karınca şurada. Burası kök 3'müş. İkinci karınca şurada. Bu birinci, bu ikinci. Bu da burada. 3 kök 3'müş. Devam edelim. Üçüncü karınca şu yeşil olan olsun. Arada bir yerde bunlar. Buna göre üçüncü karıncanın A noktasına uzaklığı medya cinsinden alabileceği tam sayı değerleri ne olabilir diyor. A noktasına uzaklığı mı? Tamam. Şimdi şurada olursa uzaklığı 3 kök 3 olur. Tam burada olursa, şu kırmızı göstereyim. Burada olursa da uzaklığı şöyle 4 kök 3 olur. Yani burada gördüğün üzere o zaman bu karıncanın uzaklığı 3 kök 3 ile 4 kök 3 arasında bir şey ama 3 kök 3 ve 4 kök 3 olamaz. Çünkü ikisinin arasında yer alması gerekiyor. Peki 3 kök 3 dediğimiz sayı nedir? Atalım bunu içeri. Kökün içinde 3 var zaten, 2 tane daha 3 geldi. 4 kök 3 içeride 3 var zaten, 2 tane 4 geldi. Yani kök 27 K kök 48 arasında. Alabileceği tam sayı. Şimdi 28, 27 ile 48 arasında tam sayı ne var arkadaşlar? Kök 36 var. Başka da bir şey yok. Düşünüyorum. Kök 25 var. Kök 36 tam sayı olarak çıkan sadece kök 36 var. O yüzden alabileceği tam sayı değeri yalnızca 6 olur. Yani bunun A noktasına uzaklığı yalnızca 6 olabilir. Gördüğünüz üzere gayet sistematik ve temelli bir şekilde soruda denklemi kurup olayı çözmüş oldum. Buradaki soru açısından bence oldukça nice. Şimdi gelelim buna. Diyor ki kök 192 santim uzunluğundaki iki karton kök 12 santim uzunluğundaki kısımları üst üste gelecek şekilde birleştiriliyor diyor. Bu son durumda kartonun uzunluğu kaç santimetre olur diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bundan bir tane daha var. Hiç kesilmeden yanına getirilseydi kök 192 kök 192 toplamı olacaktı. Ama üst üste getirildiği için sadece bir tanesinin şu kısmı kayboldu. Öteki ötekinin üzerine getirdi ya. Yani aslında sen ikisinin toplamından bir tane şu aradakini çıkaracaksın anlamına gelir. Hocam 192 nasıl ayrılıyor? Hemen düşünelim. Bak 192 64 çarpı 3 demektir arkadaşlar. Hocam nereden biliyorsunuz? Artık history var. Sen bir kere bunu gördükten sonra tamamen buna göre davranman gerekiyor. Şimdi kök, bu ne o zaman? 8 kök 3. O zaman yanına bir tane daha 8 kök 3 eklenmiş. Ama bir kere üst üste geldiği için bir kere kök 12 çıkarman gerekiyor. Kök 12 ne?
O da 4 çarpı 3. 4 dışarı 2 diye çıkar. 2 kök 3'ü çıkarman gerekiyor. O zaman 8, 8, 16. 2 çıkardığın zaman 16'dan 14 kök 3 bu yeni çizginin uzunluğu olmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bulabiliyoruz buradaki ifadeyi de. Şimdi gelelim buna. Bakın bir yüzünün alanı 75 cm kare olan bir kare karton. Şimdi kare ise iki kenarı var. Bu iki kenarın çarpımı yani a kare eşittir 75'miş. O zaman bir kenarı kökün içine alalım. Kökün içine alalım. A kare olduğu için bu dışarı a diye çıkar. Kök 75'miş bir kenarı. Bunu da devam ettirelim. Kök 75 dediğim şey ne? 25 çarpı 3 yani 5 kök 3 oluyor. O zaman bak şurası 5 kök 3. Burası da o zaman burası şurası kök 3'müş. O zaman buranın tamamı da 5 kök 3'tür. Şurada ne kaldı? Buraya da 4 kök 3 kaldı. Şimdi diyor ki bana dikdörtgen kök 3 santim kesip atıyor. Kalan şeklin çevresi nedir diyor. Şimdi kalan şekil ne? Kalan şekli hemen gösteriyorum. Burası 4 kök 3. Burası 4 kök 3. Şurası 5 kök 3. Burası 5 kök 3. Yani 4, 4, 5, 5 toplarsak 18 kök 3 yeni şeklin çevresi olmuş oluyor. Çok rahat bir biçimde buldum arkadaşlar buradaki ifadenin sonucunda. Geldim buraya. Bir evin dikdörtgen şeklindeki kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayı olan bahçesinin alanının %40'ına kare şeklinde bir havuz yapılacaktır diyor. Bu havuzun bir kenarı 3 kök 2 olduğuna göre bahçenin çevresi nedir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi dikdörtgen şeklinde kenar uzunlukları metresine tam sayı olan bahçenin alanının %40'ına diyor. Evet, bahçenin çevresi kaç metredir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar burada bir tane dikdörtgen şeklinde bir şey var, bahçe var. Havuzun bir kenar uzunluğu %40'ına, alanının %40'ına bir tane havuz yapılıyor. Pardon, şeye çarptım, mikrofona çarptım, ses gitmiş oluyor. Burası bir kenarı 3 kök olan havuz yapıldı. İşte bunun alanının %40'ını temsil ediyormuş bu. %40'ını temsil ediyormuş. Şimdi o zaman burası 3 kök 2 ise o zaman bu kenar da 3 kök 2. O zaman burada alan 3 kök 2 çarpı 3 kök 2 olacak. Hemen bulalım. 3 kök 2 çarpı 3 kök 2 oldu. Ne oldu 3 çarpı 9 kök 2 ile kök çarpı 2 9 çarpı 2'den 18 santimetre kare bunun havuzun alanı. Şimdi havuz %40'ı temsil ediyor. Şimdi bakın arkadaşlar kafayı çalıştıralım. Bakın kafayı çalıştıralım. Şimdi ben şöyle çözüyorum. Hani bunu 7. sınıfta görseniz tabii çok daha iyi olurdu ama şimdi %40'ını 18 temsil ediyor ya. Şimdi ben kafası çalışan bir insanım. %100'e gelmek istiyorum, doğru değil mi? Hemen diyorum ki önce bunu %20'ye, şimdi 40'ı bir şeyle çarparak doğrudan %100'e getiremiyorum. Önce bunu %20'ye düşüreyim. Ne yaptım %20'ye düşürken? 2'ye böldüm. O zaman burayı da 2'ye bölüyorum. O zaman burası kaç oldu? 9. Şimdi %100'e geleceğim. Tamam mı? Ne yapacağım? 5 ile çarpacağım. O zaman bunu da 5 ile çarpıyorum. Yani %100'ü neymiş? %100'ü 45'miş gördüğünüz üzere. Burada kısımda. Diyor ki bu dikdörtgen kenar uzunluğu metre cinsinden bir tam sayı diyor. Ne olabilir arkadaşlar bu dikdörtgen uzunluğu? 9 ve Yani alanı 45 ya, bu dikdörtgenin tamamı 45'miş. Bir taraf 9, bir taraf 5 olarak kabul ettiğimiz zaman 9 artı 5'ten çevresi 14 oluyor. 14 çarpı 2'den çevresi 28 santimetre oluyor. Gördüğünüz üzere. Yani bir şeyin %40'ını buldun ya. Bak %20'si %10. Mesela biraz bunu konuşalım. Gelin biraz bu olayı konuşalım ki benim arada gelmek istediğim yerler buralar. Gerçekten buraları özellikle önemsiyorum arkadaşlar, bu kısımları. Gelin biraz muhabbet edelim bu konularla ilgili. Mesela örnek veriyorum, sana geldi şöyle bir şey sordu. Dedi ki örnek veriyorum 200 metrekare %100'ün oluşu %30'unu bul dedi bana. Bak nasıl, bak %100'ü ya bu. Bak %30'unu bulacağım. Kafadan yapıyorum zaten bak. Önce %10'unu buluyorum. Ne yaptım? 10'a böldüm. Bunu da 10'a bölüyorum. Ne? 20 metrekare. Şimdi %30'unu bulacağım. %30'u da bunu da 30'la çarptım. 60 metrekare. Çat diye buldum. Daha kaotik sayılarla da gelebilir. Mesela dedi ki sana bir şeyin %15'i 9 santim dedi. Şimdi sen %100'ünü bulmak istiyorsun. Çok basit. Şimdi 15'i bir şeye çarparak 100'e gidemezsin, doğru değil mi? O zaman 15'i 3'e böl. %5. Bunu da 3'e böl. 3 santim. %100'e gideceksin ya. Ne yapacaksın? 20 ile çarpacaksın. Doğru değil mi? Yani 20 ile çarpman gerekiyor ki %100 olsun burası. O zaman bunu da 20 ile çarpacaksın. 60 santim. O zaman tamamı 60 santimmiş bunun. Yani sen %100'e gelmek için bu dediğim şeyleri kafandan yapabilirsin. Kafandan yaparsan tabii ki de çok büyük bir artı gelir. Ben şu an sana kafamda bunu nasıl yaptığımı, yani yüzdelik oranı nasıl bulduğumu göstermeye çalıştım. Sen bunu arka arkaya birçok kere tekrar edersen çok rahat bir biçimde bunları bulabilmiş oluyorsun. Aşağıdaki doğal sayı yapacak çarpanları da çarpınız diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, bir şeyi doğal sayı yapmak için onun kökün içinde kalan son ifadesini tekrar, mesela bunu kök 2 ile çarparsak gördüğünüz üzere tam sayı olarak çıkar. Mesela kök 12. Bu ne? 4 çarpı 3 değil mi kökün içinde? 4, 2 diye çıkar. 2 kök 3. Sen bunu gelip kök 3 ile çarparsan bu kök 3 ve kök 3 yan yana geldiği için tam sayı olarak çıkar. Veya buraya gelelim. Kök 15. Kök 15 dışarı çıkmıyor. O zaman bunu anca bir kök 15 ile çarpman gerekiyor ki dışarı çıksın. Yani bir tam sayı olarak dışarıda kalsın diyebiliriz bu konuyla ilgili. Şimdi gelelim buraya. Diyor ki bir kenar uzunluğu verilen dikdörtgenin doğal sayıda diğer kenar uzunluğu hangisi olamaz diyor. Şimdi alanı bir doğal sayı ya bunun. İşte alan ne? İki kenarın çarpımı. Bununla bunu çarpacağım ve bir doğal sayı olacak. Şimdi bu gördüğümüz şeyi 50 kere yaptık. Bu ne? 5 kök 3. O zaman çarpacağın şey de kök 3'lü olması gerekiyor ki bir tam sayı çıksın. Çünkü burada kök 3'ü yok etmesi için onun da kök 3'lü olması gerekiyor. Hangisi olamaz diyor. Bu olur. Bu 2 kök 3. Bu olamaz. Bu 3 kök 3. Bu olur. Bu ne? Bu bu 3 kök 5 mi oluyor? 3 kök 5 oluyor. Hangisi olamaz demiş. Kenar uzun. He tabii. Hangileri olamaz demiş. Pardon. Bu da olamaz. Bu da olamaz. Tek bir tane yokmuş yani cevap. Bu da olamaz. Bu da olamaz. Çünkü bu 3 kök 5. Bu kök 15. Sen burada kök 3 kalan bir şeyi çarpman gerekiyor. Bu ve bunu çarparsan olur ama diğerleri bunu arkadaşlar sağlamamış oluyor. Bu yine burada arkadaşlar kritik bir önem taşıyor. Şimdi gelelim buraya.
Diyor ki kenar uzunlukları verilen dikdörtgen çevre uzunluğu nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar burada tabii dikkat etmeniz gereken bir şey var. Genelde büyük kerizlik şu oluyor, onu söyleyeyim. 196 görüyor ya burada. Diyor ki 196 14'ün karesi, bu o zaman 1,4'tür diyor. Hatalı. Neden? Çünkü bak burada 19,6 var. Yani bu 196 bölü 10 demek. Sen bunu kökün içinde yazarsan bu ayrı kök, bu ayrı kökün içinde. 196 kökten 14 diye çıkar ama aşağıda kök 10 kalır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakın burası 169 bölü 10. Bak 169 bölü 10. Kökün içinde kökün içinde. Yani bu 13 bölü kök 10 diye kalıyor. Ama 1,69 olsa o zaman sorun yok. O zaman ne oldu? 169 bölü 100 olurdu. Kökün içinde kökün içinde 13 bölü 10 olurdu. Harbiden de 1,3 diye çıkardı. Yani hemen atlama diyorum. Bak mesela şu gördüğün şey harbiden 1,3 diye çıkar. Veya bu gördüğün şey harbiden 0,5 diye çıkar. Neden? Çünkü 25 bölü 100. Kökün içine al, kökün içine al. 5 bölü 10 diye çıktı. Ama bu öyle değil bak. Şöyle değil. Bu ne? Bak onu da yazalım. 14 yani 144 bölü 10 demek. Kökün içine al, kökün içine al. 12 bölü kök 10 oluyor burası. Bakın burası 121 bölü 10 demek. Kökün içine al, kökün içine al. 11 bölü kök 10 oluyor. Çevresini topla bak. 11 bölü kök 10, 14 bölü kök 10, 13 bölü kök 10, 12 bölü kök 10. Yani 11, 12, 13 ve 14'ü toplayacağız. Payda da kök 10 olacak bak. 11, 12, 13 ve 14'ü toplayıp payda da kök 10 olacak. Bunları toplayalım arkadaşlar. Toplamları ne etti? Şunların toplamı 25, 50. 50 bölü kök 10 etmiş oldu. Şıklarda bu olmayabilir arkadaşlar. Şıklarda payda köklü olduğu zaman bir kere daha gelip kök 10 ile çarparsan 50 kök 10 bölü 10 olur. Alt taraf 10 oldu. Her ikisinde hem burayı hem burayı çarptım kök 10'la. Bununla bunu sadeleştirdim. Cevabımız buradan 5 kök 10 diye gelmiş oldu arkadaşlar buradaki kısımda. Şimdi bize böyle bir ifade vermiş. Diyor ki şeklin çevresi nedir diyor. Hadi bakalım bu sizde. Şeklin çevresi nedir? Zaten ben burada kısımları çıkardım. Şeklin çevresi bakın şurası, burası, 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 şurası. Bakın burayı nasıl bulacaksınız merak edin. Burası, burası, şurası, şurası. Bunları bir çözün. Bunların çok daha gelişkin halleri zaten kamp kitabında mevcut olacak arkadaşlar. Oradan göstereceğim sizlere. Şimdi gelelim buraya. Bunu bul diyor. Bulalım arkadaşlar. Bizim için sorun değil. 484 bölü 100 bu. Kökün içinde kökün içinde. Şimdi 110 diye çıkar ama 484 ne diye çıkar? İşte insanın aklına geliyor. Sizce ne diye çıkar? Bir şeyin karesi olacak bu. Sizce neyin karesi olabilir? Şimdi her zaman her şeyi de bulmak zorunda değilsin. 20 çarpı 20 ne? 400. 21 çarpı 21'in sonu 1 ile biter. Ama 22 çarpı 22'nin sonu 4 ile biter gördüğünüz üzere. Yani bu 20'den büyük. Bence bu 22 diye çıkar dışarı arkadaşlar. Bu kadar. Yani her zaman da bilmene gerek yok. Mesela 361.
361 bölü 100 değil mi bu? Kökün içinde kökün içinde. Şimdi 361. Şimdi bu ne olabilir? 361 ne olabilir? Şimdi 20 çarpı 20 400 ondan küçük. Yani ne aslında? Sonu 1 ile bitmesi için ya 1 ile 1'i çarpacaksın ya 9'a 9 çarpacaksın. Yani bu 19 çarpı 19 aslında. Yani görebiliyorsun. Yani bu da artı 19 bölü 10. Bir de 0,36 var yani bu 36 bölü 100. Tabii kök içinde kök içinde. Eksi 6 bölü 10 oluyor burası da. Bölü. Buraya geldik. Şu gördüğün şey 4 bölü 100. Kökün içinde kökün içinde 2 bölü 10 oluyor. Şu gördüğün şey 169 bölü 100. Kökün içinde kökün içinde 13 bölü 10 oluyor. Yani burası da 2 bölü 10 artı 13 bölü 10 oldu. Şimdi bunları hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi 19'dan önce 6 çıkaralım. 13, 22 ile toplayalım. 35 bölü 10 bölü burası da 15 bölü 10. Birinci aynen kalır. İkinci ters çevrilir çarpılır. 10 bölü 15. Şunlar gitti. Sadeleştir. 7, 3. Yani sonucumuz 7 bölü 3 gelmiş oldu. Bu şekilde arkadaşlar rahatlıkla cevabı bulmuş oldum buradaki kısımda. Gelelim buraya. Yukarıdaki 4 farklı renkteki kartların her birinin 3'er adet vardır. Aynı renkteki kartlar üzerinde aynı kareköklü ifade yazılmaktadır. Bu ifadelerin seçerek kareköklü ifadeler toplandığında bir doğal sayı elde edilecektir diyor. Buna göre en fazla kaç tane kart seçerek bu yapılabilir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar şunun sonucu 1,3. Bununki 0,7. Bununki 0,6. Bununki de 0,2. Şimdi bakın burada ben her birinden 3'er tane var. Bak 0,7 ile 1,3'ü toplarsan tam 2 ediyor. Yani buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6 kartın tamamını alırsan zaten buna birbirleriyle eş eşit bir tam sayı yapıyor. Şimdi sorun şurada başlıyor. Buradan kaç tane alacağız? Şimdi buradan 1, 2, 3'ünü alırsak burası ne oldu arkadaşlar? 3'ünü alırsak 1,8 olur. Şimdi bir tane de bundan alırsak 1,8 0,2 tamamlar tam 2 olur. Yani o zaman bu durumda sadece şuradaki iki kartı alamayız. Bu iki kartı alamayız. Gördüğünüz üzere. İki kartı alamadığımız için cevabımız yani kaç kart alırsak en fazla. Yani buradan 3 tane kart alıyoruz. Buradan 3 tane, buradan 3 tane, buradan da bir tane. Toplam 3, 6, 9, 10 kart. Yani maksimum 10 kart alabiliriz ki tam sayı olarak kalsın. Yani sen şunu da yapabilirdin. Yani 1,3 ile 3'ü çarpardın. 0,7 ile 3'ü çarpardın. 0,8 ile pardon 0,6 ile 3'ü çarpardın. 0,2 ile 3'ü çarpardın. Bunların hepsini toplardın. En son şöyle bir şey gördüm. Bunların toplamının sonucunda bla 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 virgül 4 çıkacaktı. Şimdi virgül 4 olmaması için şundan 2 tane almayacaktın bu durumda. Yani toplam 12 kartın ikisini almayacaktın. O zaman 10 kart alacaktın. 10 kart alarak bir tam sayıyı sağlamış da olabilirdin diyebiliriz arkadaşlar buradaki kısımda. Yani köklü sayılarda benim önemsediğim tekrar edecek kısımlar bunlar sevgili arkadaşlar. Şimdi Kamp kitabında köklü sayılarla ilgili güzel soruları çözeceğim sizlere. O sorular sizler açısından gerçekten bakış açınızı ciddi anlamda geliştirecek sorular olacak. Buradaki tarzı orada uygulamaya devam edeceğiz. Uygulamaya başlayacağız. Köklü sayılar konu olarak kısa ama soru tipi olarak oldukça fazla sorusu olan bir konu olduğunu söylemek isterim. O yüzden bugünkü bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hemen kamp mod videosu da köklü sayılarda bunun ardından gelecek. Hoşçakalın.